Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugün video gelmeyecek. Ben yeni bir seriye başlayacağım. İsmi de Brawler Başar Bunu Yapamaz. Brawler Başar Bunu Yapamaz serinin ismi, ben size söyleyeyim şimdiden. Bana şey atabilir misiniz yorumlara? Yorumlara challenge'larınızı verin. Yapayım ben. Mesela cezalar da şey olsun. Ben arkadaşlık ekleme. Parayla ilgili olmasın. Param yok. Harbiden parayla ilgili olmasın. Harbiden param yok. Yani böyle arkadaşlık ekle. Mesela ne diyebilirim? Limon ye mesela. Mesela diyorum. Limon ye, işte soğan ye. Su iç. İstediğiniz türden. Sadece para olmasın yeter. Ama yüzümü göstermeyeceğim. 50 abone, 45 aboneye kadar. Ya 45 ya 50 aboneye kadar onu söyleyeyim. Yani siz challenge'ınızı yazarsanız mükemmel olur. Ulti boşalttık püf lan. <laughs> Yani challenge'ınızı yazın. Bu, şu yarın gelecek bu arada video. Bu arada eğer bu açıklama videosuna en az 5 like gelmesi lazım bu video. Yani like kotası koymayacağım ama bu videoya. Brawler Başar bunu yapamaz da en az 15 like isteyeceğim her videoda. Eğer bir gün 15 like gelmezse, mesela bugün 15 like, mesela yarın attım ben videoyu ya. Diğer güne kadar 15 like gelirse hemen atacağım ardından. Eğer şey olursa yarın değil mesela bir hafta sonra gelirse bir hafta sonra çekeceğim. Eğer like gelmezse 15 like bir hafta en fazla. En fazla 7 gün. Şeriye de aldım lan. <laughs> Öyle bir duyuru videosu olması için şey yaptım bu arada. Onun için. Şimdi ben bu videonun da sonuna gelelim. Dediğiniz gibi yorumlara challenge yazarsanız sevinirim harbiden. Yorumlara challenge yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı boş verin. Sadece yorum yapın. Ne challenge yapacağımla ilgili. Şuradan bir gol çakayım da öyle mi bitirsem? Ya da salla ya arkadaşlar. Dediğim gibi yorumları bekliyorum. Ne şey yapacağım, ne yorum yazacağınızı. Hadi sizi seviyorum. Hepinize göre göre hepinize bay bay.